Sıradaki sorumuz bir eşitsizlik sorusu. A artı B bölü A eşitsizliğinin en büyük değerini arıyorum. Herhangi bir şey söylemediği için reel sayılar düşünmem gerektiğini, bu nedenle eşitsizlik işlemi yapmam gerektiğini biliyorum. Buradan A bölü A artı B bölü A yani bir artı B bölü A eşit e, ifadesini oluşturmaya çalışacağım. Tabi B'yi A'ya bölemem. Eşitsizliklerde bölme yok. Fakat eksi dört A eksi bir e, eşitsizliğini e, bir bölü şeklinde getirirsem eğer e, eşitsizliğimizin yön değiştireceğini biliyorum. Yani bunları ters çevirdiğim zaman eksi bir bölü bir, e, eksi bir bölü pardon bir bölü A ve eksi bir bölü dört olduğunu biliyorum. Yani eksi bir, bir bölü A ve eksi bir bölü dört olur. Ee, şimdi bir bölü A ile B'yi çarpacağım. B'nin eşitsizliği de iki ve dört. Bu iki, iki eşitsizliği çarpmak için e, ne yapıyorduk hatırlayalım. E, önce sınırları dördünü de yani ikişer ikişer dördünü de birbiriyle çarpıyorum. Eksi bir ile ikiyi çarptım. Eksi iki. Eksi bir ile dördü çarptım. Eksi dört. Eksi bir bölü dört ile ikiyi çarptım. Eksi bir bölü iki. Ve eksi bir bölü dört ile dördü çarptım. Eksi bir. Bu çarpımdan oluşan A çarpı B hepsi eşitlikli olduğu için eşitlikli. En küçüğü eksi iki alt sınırımız. En büyüğü eksi bir bölü iki üst sınırımız. Şimdi eşit ah, A çarpı B yazmışım buraya. bir bölü A çarpı B değil mi? bir bölü A. Buradan eksi iki B bölü A ve eksi bir bölü iki eş aralığını buldum. Bana ne lazımdı? bir artı B bölü A. O zaman her tarafa bir ekleyelim. Bir eşitsizlikte her tarafa aynı sayıyı ekleyip çıkartabiliriz. Her tarafa bir eklediğimde eksi bir, bir artı B bölü A, bu da bir bölü iki olur. Bu nedenle en büyük değerimiz de bir bölü iki olur.